Sevgili gençler, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Ali Şarlı. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi İstanbul ve Ankara gibi iki metropol şehrin tam ortasında bulunan, %65'i ormanlarla kaplı, bünyesinde 150 üzeri göl bulunduran, doğa harikası, doğanın kalbinde bir üniversite. Üniversitemiz vakıf destekli bir devlet üniversitesidir. Merhum İzzet Baysal'ın kurduğu vakıf marifetiyle 11 Temmuz 1992 yılında kurulmuştur. Toplamda 37 bine varan öğrencimiz bulunmaktadır. 4 bine yakın 98 ülkeden uluslararası öğrencisi olan hızla gelişen bir üniversiteyiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çağdaş uygarlık hedefinin üzerinde bir seviyeye ulaşmak için ve yeni Türkiye yüzyılı hedefine ulaşmak için gayret gösteren 1500'ü aşkın öğretim üyesi, 1300'e yakın idari personeli ile yeşilliklerin merkezi Bolu şehrimizde, Köroğlu diyarında hizmet veren bölgede öncü üniversiteler arasında yer almaktayız. Üniversitemiz öğrenci odaklı bir üniversitedir. Bu minvalde de öğrencilerin hem eğitimini almaları hem araştırma imkanları sunmaları yanında yine sosyal etkinlikler açısından da çok geniş imkanlar sunmaktadır. Gönül coğrafyamızda yer alan Türk dünyası üniversiteleriyle de anlaşmalarımız bulunmakta. Onlarla ikili anlaşma çerçevesinde hem öğretim üyesi değişimi hem de öğrenci hareketliliği yer almaktadır. Özbekistan'dan, Kazakistan'dan, Kırgızistan'dan, Azerbaycan'dan birçok öğrencimiz üniversitemizi tercih etmekte. Bolu şehrimiz bir üniversite şehridir. Bu minvalde de öğrencilerimizin konaklayacağı yurt imkanı yanında pansiyonlar ve bir üniversite şehri olduğu için de Türk misafirperverliğini gösterecek düzeyde samimi insanlarla, Bolu halkıyla karşılaşacaklardır. Kendilerini, eğitim öğretimlerini üst düzeyde almaları için Bolu ilimizde kucaklamak istemekteyiz.
Üniversitemizde bir yüksekokul, 8 meslek yüksekokulu ve 20 araştırma uygulama merkezi bulunmaktadır.
Üniversitemizde 16 tane fakülte bulunmakta. Diş hekimliği, eğitim, fen edebiyat, geride uygulamalı bilimler, güzel sanatlar, hukuk, iktisadi ve idari bilimler, ilahiyat, iletişim, mimarlık, mühendislik, sağlık bilimleri, spor bilimleri, tıp, turizm, ziraat fakülteleri bulunmakta.